İsmail Sivrisi'ne alıp gitsem başımı, genizine varmadan da öğrenseydim suçumu. Her güzelin gönlüne tayin etmem yerimi, saydılar hovarda aşktan el çeken yiğidi. Temenni tepesine doğru sürdüm atımı, mevsim algınalı koçum sürüye katımı. Neydem avcı peşinde koşan çullu tazıyı, andılar sövgüde beye yanaşan yiğidi. Boz yılanın başına inen kızıl şahini, severim kurdu dalayan çoban köpeğini. Düşe yormadım azimle dağlar devireni, boğdular uykuda mestane yatan yiğidi. Niçin dengine düşmez karda izin kaybeden, oyum oyum oynatır ona sözün dinleten. Kuyruğu dik tutsa da geç, yuları kaptıran, kıstırdılar ininde oba basan yiğidi. Çoktur çeyrek akılla kötüye aldanan, yüzyılda bir çıkacak bilgeyi tepe koyan. Hakkın adı tuz ekmek, mor cepken, kara kazan, dışladılar yurdunda destan yazan yiğidi. Dışladılar yurdunda destan yazan yiğidi.